Merhaba. Sizi harika bir yolculuğa çıkarıyoruz. Hazır mısınız? Birlikteyken özgürce konuşup soru sorabilirsiniz. Duygu ve düşüncelerinizi paylaşabilir, oyunlara ve paylaşımlara katılabilirsiniz. Hata mı? Asla korkma. Hata yapıyorsan yeni şeyler deniyorsun demektir. Ve biz çocuğuz, deneyerek öğreniriz. Kendimizi, duygularımızı tanıdıkça kabul eder ve severiz. Güçlü yanlarımızı bilmek kendimize güvenmemizi sağlar. Güçsüz yanlarımızı bilmek ise gelişmemizi. Kendini ve arkadaşlarını daha yakından tanıyıp güçlenmeye ne dersin? Biz burada kendini özgürce ifade edebileceğin bir alan yarattık. Her oturumda kendini tanıma, duygularını isimlendirme, güçlü yönlerini bilme gibi eğlenceli etkinliklere yer verdik. Peki sen öfkelenince ne yaparsın? Arkadaşınla bir türlü ortak bir karar alamayınca ya da her gün aynı görevi unutuyorsan nasıl hissedersin? Hepsinden önemlisi, bütün bunları çözmek için ne yaparsın? Aslında tüm bunları çözmek, başarılı olmak, güvende hissetmek ve motive olmak için ihtiyacımız olan gizli hazinemiz ta kendimiziz. Hazine sandığını açmaya hazırlan.